Üniversite öğrencisi arkadaşlarımla beraber olduk. Burada 15 konu üzerinde görüş birliğine varıldı. Bunlardan birincisi üniversitelerin özgür ve özerk olması konusunda görüş birliği var. Dolayısıyla 12 Eylül askeri yönetiminin getirdiği yükün kaldırılması gerektiği konusunda bir görüş birliğimiz var. İkinci konu, eğitimin parasız olması gerektiği konusunda üniversite öğrencileri arasında bir görüş birliği var. Özellikle belli alanlarda okuyan, laboratuvarın zorunlu olduğu alanlarda, okullarda okuyan öğrenci arkadaşlarımız laboratuvar yetersizliğinden söz ettiler ve yeterli eğitimi alamadıklarını ifade ettiler. Özellikle üniversitelere kaynak ayrılırken laboratuvar ihtiyacı olan fakültelerin bu ihtiyacının süratle giderilmesi daha nitelikli öğrencinin yetişmesi açısından zorunlu. Dördüncü bir sorun olarak gündeme gelen konu, üniversitelerde yeterli sosyal tesis yok, spor yapamıyoruz, kültürel etkinlikler yapamıyoruz. Yeterli sosyal aktivitelere üniversite öğrencilerinin katılması lazım. Bu konuda kaynak olarak da kaynak ayrılması, üniversite yönetimlerinde bu konuda daha nitelikli, özverili katkı yapması gerektiği konusunda bir görüş birliği sağlandı. Kütüphanelerin yetersiz olduğu yine söylendi. Özellikle sınav dönemlerinde gece geç saatlere kadar kütüphanelerde çalışmak istediklerini fakat kütüphanelerde yer bulamadıklarını, bu nedenle de kütüphanenin hem yayın olarak hem mekan olarak genişletilmesi gerektiği konusunda görüş beyan edildi. Bir başka temel sorun yurt sorunu. Bütün arkadaşların ortak olarak dile getirdikleri sorunlardan birisi. Yurt sorunu koğuş sistemi şeklinde değil, birer ikişer kişilik odalar, sıcak soğuk suyu olacak, geniş internet bant sistemi olacak ve internet ayrıca ücretsiz olacak. Makul şüphe dolayısıyla bizler gözaltına alınabiliriz, tutuklanabiliriz. Dolayısıyla bu üniversite öğrencilerine yönelik olarak kullanılabilir. Bu konuda derin kaygılarımız var diyor üniversite öğrencileri. Biz de bu arkadaşlarımıza hak veriyoruz. Ama bu yasayı Anayasa Mahkemesi'ne taşıyacağımızı da üniversite öğrencisi arkadaşlarıma aktarmak isterim. Kampüsle kent arasında ulaşım sorunun çözülmesi gerektiğini söylüyorlar. Eğer ulaşım sorunu çözülmezse kentle olan ilişkilerinde ciddi kopukluk olduğunu arkadaşlarım ifade ettiler. Üniversitenin akademik kadrosunda ciddi yetersizlikler olduğu ifade edildi. Akademik kadroların, özellikle yeni gelenlerin bu konuda daha dikkatle seçilmesi gerektiği ifade edildi.
Öğrencinin üniversite yönetiminde söz ve karar sahibi olması ve bunun da bir yasal güvenceye kavuşturulması yönünde talepleri var. Üniversite öğrencileri gelecek kaygısı içinde, bu da ifade edildi. Özellikle okuldan mezun olduktan sonra ciddi bir işsizlik var. İşsizlik sorunuyla karşı karşıyayız. Bu sadece bizi değil, ailelerimizi de rahatsız ediyor. İşsizlik sorununun çözülmesi lazım. Çözülmesi için de uygulanan programların istihdam yaratan programlar olması gerektiği konusunda düşüncelerini aktardılar. Çok sayıda arkadaşım da atama bekleyen öğretmenleri de örnek gösterdiler. Üniversite yönetimleri bize hesap vermeli diyorlar. Kullandıkları kaynakların nerelere harcandığını, nasıl harcandığını biz üniversite öğrencileri olarak bilmek istiyoruz. Üniversiteler bilim üretmeli. Gerçekten de üniversiteler bilim üretmeli. Adı üniversite ama gerçek anlamda, evrensel anlamda üniversite olmayan üniversitelerin açıldığı düşünce olarak da ifade edildi, görüş olarak da ifade edildi. Bir üniversitede gerçek anlamda üniversite denmesi için o üniversitenin bilim üretmesi lazım, bilgi üretmesi lazım, laboratuvarların olması lazım, zengin bir kütüphanesinin olması lazım, iyi yetişmiş akademik kadroların olması gerekiyor. Ama bunların hiçbirisine dikkat edilmeden üniversiteler açılıyor. Hatta bir genç arkadaşım büro tipi üniversiteler doğru değildir ve bunlar açılmamalıdır diye görüşünü açık net ifade etti. Gençler siyasette ağırlıklı olmalıdır. Gençleri sadece gelecek için düşünmemek gerekiyor. Bugün de gençler yönetimde ve siyasette rol almalılar. Zaten geleceği biz belirleyeceğiz diyorlar. Ama bugün de biz siyasette yer almalıyız. Ülkenin nüfusunun yarısı genç ama parlamentoya baktığımız zaman orada genç sayı, milletvekili sayısı çok az. Oysa biz yönetimde de siyasette de gençlerin ağırlıklı olması gerektiğine inanıyoruz dediler. Üniversite gençleri genç olmanın, üniversite olmanın, üniversiteli olmanın sorumluluğu içinde özellikle gençler arasında yaygınlaşan uyuşturucu konusundaki duyarlılıklarını da ifade ettiler. Özellikle büyük kentlerin varoşlarında yoksul aile çocuklarının uyuşturucuya alıştırılmasından ve ortaya çıkan tablodan ciddi kaygı duyduklarını ifade ettiler ve bu sorun üzerinde siyasal iktidarların daha dikkatle durması gerektiğini de ifade ettiler. Son 15. konu yurt dışı eğitim programları. Yurt dışı eğitim programlarının yaygınlaştırılması ve daha adil olması gerektiği konusunda düşünce ifade ettiler. Gerçekten de üniversite öğrencilerinin yurt dışındaki üniversitelere gitmeleri, oradaki öğrencilerin Türkiye'ye gelmeleri ve karşılıklı öğrenci değişimi hem kültürlerin kaynaşması, hem görüşlerin zenginleşmesi, hem üniversitelerin saygınlık kazanması açısından çok çok önemli. Biz bu 15 konuda üniversiteli genç arkadaşlarımızla görüş birliği içindeyiz. Bu görüş birliğini siz gelmeden önce kendi aramızda konuştuk, netleştirdik ve şimdi sizlerle paylaşıyoruz.